Merhabalar. Bugün de sizlerle yazın iyi gidebilecek bir e, patlıcan salatası yapalım. Ama bu defa yoğurtlusunu yapacağız. Yoğurtlu patlıcan salatası. Bunun için bir kilo patlıcanım var. Biraz süzme yoğurt, e, bir kaşık tereyağı, dört yemek kaşığı da zeytinyağım var. Yoğurdun içine birazcık e, sarımsak koyacağız. üç diş koyacağım ben. Siz isterseniz artırır azaltırsınız. Biraz da tuz katacağız. Tuzu getirmeyi unutmuşum. Biraz tuz. Üzerine de yağ yakacağız yoğurtladıktan sonra toz biberli. Bir çay kaşığı burada toz biberim var. Şimdi patlıcanlarla başlayalım. Şimdi öncelikle patlıcanlarımızı bir doğrayalım. Şöyle yol yol soyuyoruz bütün patlıcanlarımızı. Sonra dörde bölüyoruz. Sonra şöyle bir parmak kalınlığında küp küp olacak şekilde doğruyoruz. Bütün patlıcanları aynı şekilde doğruyoruz. Sonra su kaynatalım. İsterseniz kaynamış suya hemen atarsınız. İsterseniz beklersiniz. Tencerede kaynatırsınız. Sonra biraz tuz atacağım. Bir haşlayacağız, süzeceğiz. Hepsini böyle doğrayacağım ben sırayla. Sonra haşlamaya atalım birlikte. Şimdi kaynattığımız suyu alacağız buraya, tenceremize. Bunu ocağımızın üzerine alalım. Biraz tuz koyuyoruz haşlarken. Şöyle bir karıştırıyorum. Ondan sonra da patlıcanlarımı ekliyorum.
Zaten su kaynamıştı ama şimdi soğuk patlıcan girince biraz soğuyacağı için bir iki dakika daha sürer bunun kaynaması. Kaynatacağız. Kaynadığını gördükten sonra beş dakika haşlamanız yeter. beş altı dakika sonra süzeceğiz. Şimdi biz patlıcan haşlanırken sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlıyoruz. Bunun için rendenin ince gözüyle rendeliyorum ben sarımsaklarımı. üç diş sarımsak koyuyorum. Yoğurdumuzu da katıyoruz içerisine. Şöyle büyük bir boy kase kadar süzme yoğurtla normal yoğurdu da karıştırabilirsiniz. Tek süzme yoğurt da olabilir. Ben biraz karıştırıyorum ev yoğurdumun lezzetini sevdiğim için. Siz de istediğiniz gibi hazırlayın. Şimdi bunu böyle hazırladık. Kenarda bekleyecek. Biz patlıcanları haşlanınca süzeceğiz. Ondan sonra şöyle bir yağdan geçireceğiz. O safhaları da göstereceğim size. Evet, beş dakika kaynattık. Şimdi süzüyoruz. Hem biraz soğusun hem de biraz süzülsün. Ondan sonra bir yağdan geçireceğiz. Şöyle hafifçe bir kavuracağız. Sonra yoğurtlayacağız. Bu biraz süzülsün. Şimdi bir kaşık zeytinyağı ile biraz tereyağımızı buraya alalım. Hafiften üzerine de yağ yakacağız çünkü. Şöyle iki kaşık gibi olsunlar. Yarısını buraya aldık diyelim. Bunu bir ısıtalım. Ondan sonra süzdürdüğümüz patlıcanları içerisine atalım.
Her tarafı yağlanana kadar şöyle bir karıştıralım. Sonra da soğumaya bırakalım. Sarımsaklı yoğurda katmadan evvela. Çok da karıştırsak ezilir patlıcanlar. Evet, böyle birazcık bir iki dakika tutsak yetecek. Evet, yağımızdan koyuyoruz. Şöyle üzerine yetecek kadar. Tereyağla karışık. İyice ısıtıyoruz. Isınsın, sonra biberi ekleyeceğiz. Yağımız ısındı. Şimdi altını kapatıyorum. Bir şöyle ilk sıcağı gitsin diye sallıyorum. Sonra üzerine toz biberimizi atıyoruz. Hem çok yanmasın, kırmızı kalsın. Evet. Böylece şimdi süsleyelim üzerini tabağımızı. Evet. Bu kadar. Görüntü bu. Çok güzel görünüyor. Eminim çok da lezzetli olmuştur. Yeni tariflerde görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.